Ajan X.
Wayne! Wayne! Neredesin tatlım?
Söylesene, ona ne yaptın Wendy?
Wayne, yeşil fasulyelerine dokunmamışsın bile hayatım.
Ha?
Ve neden ihtiyarlar gibi atkıya sarılmış oturuyorsun? Burası yeterince sıcak. Yoksa kafanı mı üşüttün?
Hayır anne, bence boğazını ısıtmış.
Boğazında bir sorun mu var hayatım? Wayne, hayatım sen kendine ne yaptın böyle?
Hiçbir şey.
Hmm. Temizlenmesi gereken gerçek bir leke. Şimdi burada bekle. Hmm. Bodrum'a gidiyoruz. Hmm. Hmm. Ah! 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 Hmm. Biraz makyaj çözer.
Hayır, hayır anne. Makyaj bize yasak.
Ah, ne?
Böyle devam edemezsin biliyorsun tatlım.
Kesinlikle haklı.
Kendine bir baksana. Saçların bile parlaklığını yitirmiş canım.
Üstün başın kirpas içinde. Kendini çok kötü bıraktın.
Bizim yardımımıza ihtiyacın var.
Hayır, bu bizi aşıyor. Bu ağır bir durum. Başka seçeneğimiz kalmadı.
Kesinlikle. Seni mutlaka yetkililere teslim etmeliyiz.
Yetkililere teslim etmeliyiz.
Kendinizi bize bırakın. Bu sizin iyiliğiniz için. Bunun anlamını bilirsiniz.
Hayır.
Aa, zorla içeri girmek eğlenceli olabilir. Bunu balonla ya da çekirgelerle yapalım.
Hayır. Bence bu kesinlikle ona göre bir iş. Ajan X'in işi. Orada beklemeni istiyorum kirli kadın. Her şey yoluna girecek.
Siz gidebilirsiniz. Burada her şey yolunda. Seni pis çocuk.
Ha, yani ben mi?
Evet, bu pis hanım senin annen mi?
Evet.
Söyle bana oğlum, annen nasıl biridir?
Ee, bilirsiniz, o bir annedir. Biraz daha şeker.
Peki en çok sevdiği temizlik malzemesi hangisidir?
Çamaşır suyu.
Anladım. Demek öyle. Peki tahammül edemediği en kötü pislik nedir söylesene.
Işık düğmelerindeki yapışkan kirler, bu onu çileden çıkarır.
Hmm. Peki annenin ilk adı nedir?
Dorothy veya Dot ama asla Dottie değil.
Hmm. Merhaba Dorothy, sana yardım etmeye geldim.
Çok pis koktuğumu hissediyorum.
Ey.
Tırnaklarım da eşit değil.
O zaman bana bak Dorothy, bak kolalı yakam var, bembeyaz eldivenlerim. Ben tertemizim Dorothy.
Git buradan.
Zor yolumu seçtim. Sen bilirsin. Çok teşekkür ederim Wayne. Şekerlerinden ve şekerli lollipoplarından biraz da bana versene. Oh, ne kadar sakarım. Sanırım yanlış bir yeri tuttum. Ah. Ne kadar akılsızım. Ah, bana baksana, yapış yapış oldum. Acaba annen de yapış yapış olmuş şekerli ellerimi temizleyecek bir şeyler var mıdır? Oh, zili çalayım da bakalım var mıymış görelim.
Ah!
Çok iyiydin Dorothy. Artık buradan yavaş yavaş gidelim. Yavaş yavaş.
Bana Doti diyebilirsin.
Hoş geldin Dottie. Hadi şuraya oturabilirsin. Dur bakalım. Sandalyeye bak Dottie. Sandalyeye bak. Çok iyi Dottie, çok iyi. Beni izle. İyice parlat Dottie. Sakın utanma.
<clears throat> Nereye gittiğini sanıyorsun genç adam?
Ben başka yerde yaşayacağım.
Ama ne güzel zaman geçiriyoruz. Erkek erkeğe birlikte.
Baba, burası fena halde kirli.
Gerçekten onun neden kaçtığını anlamadım. Bu hiç de adil değil.
Evet, senin ayrıcalığın nedir? Alo? Ha evet, anladım. Pekala, eve geliyormuş.
Ha, yaşasın.
Aa, işte.
Ah, çabuk, evi temizlememiz gerek. İşte oldu. Evi neredeyse temizledik ama sana da bir şeyler bıraktık tabii ki hayatım.
Sakın yaklaşma. Evet, şimdi oldu pırıl pırıl. Çok güzel oldu.
Ama çıkmış. Bunu nasıl temizledin? Öğrenmek zorundayım.
O temizlemedi anne. Kendiliğinden geçti.
Leke geçebilir miymiş? Bunu hiç duymamıştım.
Pislik değildi ki. Bir aşk ısırığıydı anne. Wendy Winkle'a ait. Wayne'e aşık olan Wendy'nin ısırığı. <laughs>
Yeter artık hanım evladı.
Aşk ısırığı mı?
Evine hoş geldin canım.
Aşk ısırığı mı?
Aa!